Peki jürimize dönelim bakalım. Kübra'nın acaba sünnet annesi kombinini nasıl bulmuşlar?
Hoş geldin Kübra, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim Raşit Bey, siz nasılsınız?
Ben de iyi, çok teşekkürler. Bu şey mi, böyle bir balo salonu falan mı yaptığın yer?
Evet.
Vallahi şöyle bir şey. Ya ben seni tek kelimeyle alaturka buldum. Yani saçın, makyajın, küpen, tavrın çok alaturka. Yani ya bu sen değilsin bence.
Evet.
Ama neden böyle bir havaya büründün onu da anlamadım. Yani sen bunu taşıyamadın. Ben bu elbisenin içinde seni asla göremiyorum. Yani elbise üzerinde çuval gibi duruyor. Yani iyi, yani taşıyamadın yani elbiseyi. Dökülüyor elbise üzerinden. Rujun çok bana frapan geldi bunun için. Yani sanırım o yüzden bana görüntün çok alaturka geldi. Çantanı hiç beğenmedim. Ben beğenmedim seni.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aşkım hoş geldin. Seni çok seviyorum biliyorsun.
Hoş bulduk Selin Hanım. Teşekkür ederim.
Ya ben de yani Raşit Bey dediklerine katılıyorum. Elbisen de biraz uzun değil mi? Biraz değil, bayağı bayağı bir uzun.
Yani evet, boyumdan dolayı.
Keşke çantayı hiç eline almasaydın. Yani hiç elinde olmasa da olurdu. Sanki hani şuran fazla olmamış ya, konuşamıyorum. Seni de üzmek istemiyorum. Çünkü Raşit Bey o kadar hani pataküte girdi ki, yani o kadar doğruları söyledi ki hani onundan sonra aynı şeylerin bir farklı versiyonunu söylemek istemiyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Üzmek istemiyorum seni.
Tamam, teşekkür ederim.
Yani olmamış ama olmuş dediğimiz zamanlarda oluyor biliyorsun.
Sıkıntı Evet, tabii.
Bu sefer böyle olsun, tamam mı prensesim?
Teşekkürler. Tamam.
Seni seviyorum.
<laughs> Ben de sizi seviyorum.
Yarın bomba gibi gel, herkese tokatla burada böyle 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 yürürken wow diyelim böyle.
Tamam. <laughs>
Tamam mı aşkım?
Tamam.
Seni seviyorum.
Tamam. Ben de sizi seviyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bakalım iki jürimizden de çok olumlu yorum alamadın Kübra'cığım ama Bige Hanım'ın yorumu ne olacak bakalım kombinin için.
Kübra'cığım sen 25 yaşındasın. Şöyle göz ucuyla baktığımda kendi yaşında olup ama sünnet annesi olan hem takım arkadaşlarım var hem rakip takımdan arkadaşlarım var. Sen bir de bu işle, yani bu meslekle, stylingle de uğraşan bir kızsın. Biraz kendi reflekslerini de işin içine katmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Nasıl ilk gün geldin sen buraya?
Evet.
Bambaşka bir aksesuarla geldin. Hatta ben ki ya göz kontağı kursaydın. Selin dedi ki yok ya daha çok merak ettim ben böyle kızı dedi. Biraz kendi seçkilerini ve birikimini bu oyunun içine katman lazım. Ben şimdi 25 yaşında ve bu işle uğraşan Kübra'nın bu saça nasıl evet dediğini merak ederim. Çünkü 1997'de şahane bir saç. 97.
Emel Sayın Saçı ya bu?
97'de de bitti yani.
Ha.
2000'leri göremedim.
Ağır bir saç yani.
Çünkü sen bu değilsin. Yaşını da büyütüyor.
Benim doğum tarihim de bitmiş.
Aynen öyle.
Benim doğum tarihim de bitti bu saç.
Mesela elbisenin kolları modern bir tavrı var. Fakat yani belden aşağısı başka bir şey oluyor. Raşit'in dediği şeye katılıyorum. Bazı kıyafeti sizler yükseltiyorsunuz. Bazen de kıyafet sizi ısırıyor, yiyor. Üst değil ama yani kemerle başlayan kısmı seni yemiş. Üstüne de saç bir tokat atmış. Bijuteriler, o siyah çanta niye? Ne oldu? Bari kaybedeydin yani içinde çocuğun çeyrekleriyle.
Ben biraz gerçekten konseptime adapte olayım derken yanlış bir şey yaptım sanırım.
Aynen öyle.
Çünkü ben tam bir böyle hani ben gidiyorum sünnet düğünlerine, anneleri görüyorum böyle giyiniyorlar yani hani ne diyeyim şimdi, annelerimiz öyle giyiniyor.
Ponçiyim.
Ben de şimdi 25 yaşındayım, evet ben de benim kesinlikle tarzım değil. Ama ben konsept bu olduğu için bu şekilde giydim. Saçım böyle bilerek yaptım.
Bizim amacımız verilen konsept içinde şık olmak. Yani sünnet annesi şıklığı. İşte mini etek şıklığı. Sünnet annesi olma diye bir şey, gelinlerin tatlı telaşında kaybolan hezeyanlarını yeniden vücut bulması. O yüzden
İkinci gelinlik derler
Evet,
ikinci gelinlik
zaten.
kesinlikle.
derler, aynen öyle.
Yani ben geçen gün bir şey söyledim ya, izleyenlerimiz bir şey kapmalı, bir şey yani bir şey giyerken hani o izleyen insanlar, hanımefendiler farklı bir şey görmeliler ki aa ben de böyle bir şey yapayım. Çok görülmüş, çok bilinmiş, çok alaturka olduğu için yani burada herkes gördüğü zaman bunu zaten ben görmüştüm diyecek. Sen de bunu kendi ağzınla söyledin biraz önce.
Evet, kendim bilerek yaptım.
Ama işte insanlara farklı bir şey katabilmek, bir şeyler gördüğü zaman o sen ilham almalılar.
Evet.
Doğru mu söyledim?
Aynen öyle. Sen titre kendine gel hemen.
Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Elbise bence asla asla alaturka bir elbise değil bu elbise.
Değil, aynen kollar filan öyle.
Ama mesela bu elbiseyi sen değil de Ebrar giyse onun zaten kendi heybeti olduğu için çok
Ben yaptım onu öyle.
Taşır. Çok güzel, doğru.
daha elbiseyi taşırdı. Çünkü bu elbise biraz heybet isteyen bir elbise.
Doğru.
Sen elbise içinde kayboldun. Kalktın bir de üzerine bu saçı makyajı yaptın. Yani sen kendiliğinden çıktın. Şimdi 25 yaşında sen genç bir anne de olabilirsin. 18 yaşında anne olsan çocuğun zaten olacak işte 7 yaşında.
7 yaşında tabii.
Gayet de sünnet düğünde olabilirsin yani genç bir anne olarak. O yüzden burada insanın kendini iyi tanıması çok önemli.
Düz bir fönle.
Yani günlük yaşantındaki modern stili sen eğer abiyeye taşısaydın şu an bambaşka bir şekilde karşımızda olurdun. Aslında abiye giyerken çoğu kadın yaptığı hata o. Yani başka bir şey olmaya çalışıyor kadınlar. Veyahut da dışarıda düğünde şurada burada gördükleri kadın gibi olmaya çalışıyor. Halbuki sen kendi stilinden uzaklaşma. Günlük yaşantındaki stilin neyse ona yansıt. Bu kadar. Çok basit aslında yani.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.